Yeni bir videodan herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Bugün bu videoda size Helsinki'ye yaklaşık metro ile yirmi yirmi beş dakika uzaklıkta olan Itakeskus bölgesindeki Türk bir marketten bahsedeceğim. Alanya Market'ten bahsedeceğim. Bu markette size Türkiye'de bulunan ürünlerin falan fiyatlarını göstermek istiyorum. Artık ucuz mu pahalı mı siz değerlendirirsiniz. Şimdi içeriye geçiyoruz. Meyve sebze fiyatları, mesela burada limon iki euro kırk dokuz sent euro kilosu. Sonra sarımsak var, görmüş olduğunuz gibi bu, bu sarımsağın adedi seksen dokuz sent. Burada Hindistan cevizi var, adedi yine seksen dokuz sent. Patates var, kilosu bir euro. Soğan var, kilosu bir euro kırk dokuz sent. Şu an bayağı boşalmış raflar, neden hiçbir fikrim yok. Hemen arkada, e, lahana var yetmiş dokuz sent. Mısır var iki euro otuz sent. Bu şekilde haşlanmış olarak satılıyor. Bu şekilde paketli biberler var bir euro yirmi dokuz sent bunların poşeti. Sivri biber var. Paprika var. Yine burada sivri biber var. Bunların hepsi Türkiye'den geldi diye yazıyor. Şöyle fiyat etiketinde. Burada domates var. Hollanda'dan geliyormuş kilosu. bir euro yetmiş dokuz sent. Sonra erik var. iki euro doksan dokuz sent. Burada, e, armut var küçük. bir euro doksan dokuz sent. Salatalık var yine Hollanda'dan geliyormuş iki euro kırk dokuz sent. Nar var üç euro doksan dokuz sent. Mango iki euro doksan dokuz sent. Kivi var üç euro kırk dokuz sent ve son olarak burada patlıcan var bir euro yetmiş dokuz sent. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi süt ürünlerinin bulunduğu bir reyon var. Mesela burada Ülkem, Ülker tereyağı iki yüz elli gram bir euro yirmi dokuz sent. Yukarıda yayla kaymak var yüz yetmiş gram bir euro kırk dokuz sent. Burada kaşar peyniri var. Pınar marka, Gazi marka. Başka sadece Türkiye'den gelen ürünler değil, yine Orta Asya taraflarından gelen ürünler de bu markette yer alıyor. Mesela burada yine peynir var. beş euro doksan dokuz sent. Diğer peynir çeşitleri yumak peyniri yazıyor mesela on dört doksan. Aşağıda Gazi tulum peynir dört euro doksan beş sent. Burada yine beyaz peynir dokuz euro doksan sent.
Burada ayranlar var böyle yayla bir euro doksan dokuz sent. Diğer ayran çeşitleri iki euro yetmiş dokuz sent bu gördüğünüz. Ve yine böreklik beyaz peynir var üç euro kırk dokuz sent. Burada kuru yemiş, sonra kuru pasta, lokum, baklava tarzı yiyeceklerin bulunduğu bir reyon da var. Kuru yemişlerin fiyatına bakacak olursak ceviz kilosu yirmi iki euro. Antep fıstığı kilosu kırk dört euro doksan sent. Başka arkada leblebi var on altı euro. Kabak çekirdeği var on altı euro. Lokumlar var burada kilosu dokuz euro doksan sent. Daha e, farklı lokumların kilosu on dört euro doksan sent. Kuru pastalar var dokuz euro doksan sent kilosu. Burada bal var. Fil balı olarak geçiyor. Bu orijinal yazıyor. otuz dokuz euro doksan sent. Baklavaları yine gördüğünüz gibi çeşit çeşit ve baklavaların kilosu da on altı euro doksan sent. Buraya yanında ise sucuk, yufka, salam tarzı ürünler var. Sucukların fiyatına bakacak olursak bir kilo parmak sucuk Şölen marka dokuz euro doksan sent. Üstünde kol böreklik ince yufka üç euro seksen dokuz sent. Hemen diğer yufkalara da bakacak olursak üçgen yufka iki euro on dokuz sent. Burada sosisler var mesela tavuk sosis Gülcan marka iki euro seksen iki sent. Aşağıda yine sucuklar var yedi euro kırk dokuz sent mesela Şölen marka sucuk. Burada salamlar var. Mesela tavuk salam bir nokta sekiz kilogram beş euro doksan sekiz sent. beş yüz gram sığır salam bir euro yetmiş dokuz sent. Ve yine beş yüz gram tavuk salam bir euro yetmiş dokuz sent. Burada ise dondurulmuş köfte, kebap, döner tarzı yiyecekler var. Mesela burada dondurulmuş döner var. Burada kebap olarak adlandırıyorlar döneri. on bir euro doksan sent bir kilosu. Hemen yanında mesela bir tane dondurma var burada. beş yüz gramı üç euro seksen dokuz sent. Yanında künefe var. iki adet künefe yüz kırk beş grammış içinde ve üç euro doksan dokuz sent. Hemen yanında yine kıyma var. Dondurulmuş et parçaları var. Bunların fiyatlarını dondurulmuş değil de tazelerinkini göstereceğim. Ve burada ise mercimek olsun, bulgur olsun, pilav olsun o tarz şeylerin bulunduğu bir reyon var. Mesela burada kırmızı mercimek dokuz yüz gram bir euro doksan dokuz sent. Hemen altında sarı mercimek kilosu iki euro otuz dokuz sent. Yeşil mercimek yine kilosu iki euro doksan sent. Hemen yanında burada esmer köftelik bulgur. Burcu mar- Duru marka iki euro kırk dokuz sent. Pilavlık bulgur bir kilosu iki euro kırk dokuz sent yine.
Yine diğer çeşit bulgurların da kilosu iki euro kırk dokuz sent. Burada Burcu marka çiğ köfte bulgur var, bir euro seksen dokuz sent. Biraz daha yana bakalım. Burada kara buğday var. Bir kilosu iki euro doksan dokuz sent. Burada sekiz yüz gram fasulye var. iki euro yirmi dokuz sent. Yine üstünde bir kilo iki euro yetmiş dokuz sent. Yanında barbunya var. bir kilosu iki euro altmış dokuz sent. Nohut kilosu üç euro doksan dokuz sent. Evet, videoya küçük bir ara veriyoruz. Size kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Bildiğiniz üzere Ağustos ayına girdik ve Finlandiya'da maalesef ki yaz ayları kısa sürüyor. Bu yüzden de okullar erken başlıyor. Ben de burada öğrenci olduğum için okulun başlayacağından dolayı YouTube'a eskisi kadar zaman ayıramayacağım. Bu yüzden haftada artık bir video atmayı planlıyorum. Şimdi iyi seyirler. Ve yine çeşit çeşit Ankara marka makarna da burada bulunuyor. Tüm makarnaların, tüm çeşit Ankara marka makarnaların beş yüz gramı seksen dokuz sent. Gördüğünüz gibi burada spagetti var. Farklı çeşit makarnalar var. Bu şekilde. Ve yine pirinçler de bulunmakta burada. Mesela Tosya tipi pirinç bir kilosu iki euro yirmi sent. Sonra sivri pirinç beş kilosu altı euro doksan sekiz sent Burcu marka. Hemen yanında yine Tosya marka beş kilo pirinç sekiz euro doksan dokuz sent. Yani aşağıda daha büyük paketler de bulunuyor. Mesela bu paket yirmi kilogram ve fiyatı kırk altı euro kırk beş sent. Ve burada salçaların ve turşuların olduğu başka bir ön var. Salça fiyatları Burcu marka biber salçası tatlı üç yüz yirmi gram bir euro elli dokuz sent. Altında yine üç yüz yirmi gram domates salçası bir euro seksen dokuz sent. bir kilo altı yüz gram domates salçası dört euro doksan dokuz sent. Hemen altında dört kilo iki yüz gram domates salçası on dört euro elli beş sent. Başka markalara da bakıyorum. Burcu'dan başka Öncü marka var burada. dört kilo üç yüz gram on yedi euro doksan dokuz sent. Ve turşularda da burada biber turşusu var. Burcu marka bir euro yirmi dokuz sent. Hemen altında daha büyük bir, e, daha büyüğü var. beş yüz seksen gramı bir euro doksan dokuz sent. Türlü turşu var. beş yüz seksen gram bir euro kırk dokuz sent. Diğer lahana turşusu var yine bir euro kırk dokuz sent. Kornişon turşu beş yüz seksen gram bir euro doksan dokuz sent. Aşağıda biraz daha büyük turşular var. Mesela burada türlü turşu yine Burcu marka üç euro doksan dokuz sent. Bu üç kilo yedi yüz grammış. Hemen yanında Pamir diye bir tane marka dört kilo dokuz euro doksan sent. Burada ise yine Türkiye'den gelen abur cuburlar var. Halley, Ülker Halley bir euro seksen dokuz sent.
Başka Dido elli beş sent. Ülker çikolatalı gofret yetmiş dokuz sent. Yanında Çokonat elli dokuz sent. Çokomilk otuz dokuz sent. Albeni kırk dokuz sent. Obi otuz dokuz sent. Falım sakızlar var yine elli dokuz sent. Ülker çubuk kraker doksan dokuz sent susamlı. Normal çubuk kraker bir euro doksan dokuz sent yine Ülker'in. Burada rulo kat var bir euro kırk dokuz sent. Sonra Saklıköy var bir euro altmış dokuz sent. Choco Prince var bir euro altmış dokuz sent. Provis bir euro altmış dokuz sent. Finger bisküvi var burada iki euro doksan dokuz sent. İkram var iki euro kırk dokuz sent. Petibör bisküvi var yine tekli paketi seksen dokuz sent. Burada biz kremler var bir euro doksan dokuz sent. Hemen yanında Ülker kremalı bisküvi var dört euro seksen dokuz sent paket. Burada ise kahvelerin, çayların, baharatların bulunduğu bir ön var. Mesela Mehmet Efendi kahve yüz gramı bir euro doksan dokuz sent, beş yüz gramı dokuz euro doksan sekiz sent, iki yüz elli gramı beş euro doksan sent. Burada yine e, çaylar var. Yeşil çaylar var. Limon çay yazıyor mesela iki euro on dokuz sent. Sonra burada yine Lipton'un siyah çayı var. Yüzlü paket üç euro doksan dokuz. üç euro otuz dokuz sent pardon. Sonra burada Çaykur Filiz bir kilo çay sekiz euro yetmiş dokuz sent. Hemen altında yine Çaykur Rize Turist çayı üç euro yetmiş dokuz sent yarım kilosu. Bir altında bir kilosu yedi euro kırk dokuz sent. Çaykur Tiryaki beş yüz gramı dört euro kırk dokuz sent. Ve baharatlar da görmüş olduğunuz gibi hepsi aynı pakette ve mesela burada ne varmış? Yeni bahar toz diye bir tane baharat iki yüz gram iki euro doksan dokuz sent. Dereotu iki euro kırk dokuz sent. Başka maydanoz varmış bir euro doksan dokuz sent. Acı toz biber varmış iki euro kırk dokuz sent. Tatlı toz biber yine iki euro kırk dokuz sent. Bu şekilde büyük paketlerde satılıyor. Mesela pul biber sekiz yüz gramı altı euro kırk dokuz sent. Hemen yanında karabiber var. Yine bir kilosu on iki euro, on bir euro doksan sent. Tatlı toz biber bir kilosu yedi euro doksan dokuz sent. Burada yine görmüş olduğunuz gibi meyve suyları da var. Meyve suyunun elma suyu bir euro altmış dokuz sent. Portakal suyu bir euro altmış dokuz sent. Yine ananas suyu var bir euro altmış dokuz sent. Mango nektarı, nar nektarı, bunlar da yine bir euro altmış dokuz sent. bir euro yetmiş dokuz sent fiyatları.
Aşağıda şalgam var. iki litresi üç euro yetmiş dokuz sent. Doğanay yine gördüğünüz gibi acılı, şekerli, şekersiz. üç euro kırk dokuz sent, üç euro yetmiş dokuz sent. Bu şekilde fiyatları. Uludağ gazoz var. bir litresi iki euro kırk dokuz sent. Sonra Bebeto jelibonlar var. Gördüğünüz gibi bunların fiyatları yine genel olarak aynı, hepsi elli dokuz sent olarak gözüküyor. Burada gördüğünüz gibi her çeşit jelibon bulunuyor. Ve hepsinin fiyatı elli dokuz sent. Evet, gördüğünüz gibi fiyatlar bu şekilde. Size etlerin fiyatlarını da gösterecektim ama kan olduğu için ve bu tarz içeriklerin videoda bulunmasında YouTube sorun yaptığı için size gösteremedim ama kırmızı et fiyatları on euro, on beş euro civarında değişiyor. Yine tavuk göğsü ise altı yedi euro civarında fiyatı var. Bu market sadece Türkler tarafından ziyaret edilmiyor. Buranın yerli halkı olsun, başka milletin insanlar olsun, Somali olsun, Arabistan olsun, Rus olsun. Çoğu kişi burada yaşayan burayı kullanıyor. Evet, gördüğünüz gibi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse like atarsanız sevinirim. Ve video fikirlerinizi, bu video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız çok iyi olur ve beni desteklemek için kanala abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi davranın. Bay bay.